M P Rotator pek çok farklı uygulamada kullanılan çok amaçlı bir tasarım aracıdır. M P Rotator ailesi bir virgül beş metre genişliğindeki yan şeritlerden on virgül yedi metre yarıçapındaki bölgelere kadar çok çeşitli alanları kapsar. M P Rotator S R serisi altı fit ila on iki fit, diğer bir deyişle bir virgül sekiz metreden üç virgül beş metreye kadar yarıçapa sahip kapsam alanlarında yüksek verimlilik sağlar. M P Rotator'lar geleneksel sprey başlığı gövdeleri veya çalı adaptörlerine uyumludur. Bu özellik M P Rotator'ı eski sistemleri yeniden hayata döndürmek için mükemmel bir seçenek haline getirir. Hunter optimum performans için kırk P S I veya iki virgül sekiz barda basınç regülasyonlu bir gövde olan ProSpray P R S kırkın kullanılmasını önerir. Hunter M P Rotator ailesinde iki ürün grubu bulunmaktadır. Saatte sıfır virgül dört inç veya on milimetre yağmurlama oranına sahip standart M P Rotator ve saatte sıfır virgül sekiz inç veya yirmi milimetre yağmurlama oranına sahip M P Rotator S R. Standart M P Rotator siyah gövdeliyken M P Rotator S R gri renkteki gövdesiyle ayırt edilebilir. Saatte yaklaşık sıfır virgül sekiz inç veya yirmi milimetre yağdırma hızına sahip M P Rotator S R grubunun yarıçap aralığı altı fit ila on iki fit, diğer bir deyişle bir virgül sekiz metre ila üç buçuk metredir. İki model mevcuttur. doksan ila iki yüz on derecelik ayarlanabilir açı ayarına sahip M P sekiz yüz S R doksan ile üç yüz altmış derecelik veya tam daire hareketli M P sekiz yüz S R üç yüz altmış. sekiz fit veya iki buçuk metrenin altında bir yarıçap elde etmek için otuz P S I ya da iki virgül bir barda basınç regülasyonlu bir gövde olan ProSpray P R S otuzu kullanmanız gerekir. Saatte yaklaşık sıfır virgül dört inç veya on milimetre yağmurlama oranı sunan standart M P Rotator grubu dört farklı yarıçap aralığında sunulur. sekiz ila on beş fitlik iki buçuk ila dört buçuk metre bir alanı kapsayan M P bin, on üç ila yirmi bir fitlik dört ila altı virgül dört metre bir alanı kapsayan M P iki bin, yirmi iki ila otuz fitlik altı virgül yedi ila dokuz virgül bir metre bir alanı kapsayan M P üç bin ve otuz bir ila otuz beş fitlik dokuz virgül dört ila on virgül yedi metrelik bir alanı kapsayan M P üç bin beş yüz. M P bin, M P iki bin ve M P üç bin üç ayrı ark ayarı seçeneğiyle sunulmaktadır. doksan ila iki yüz on derece, iki yüz on ila iki yüz yetmiş derece ve özel üç yüz altmış derecelik tam daire. M P üç bin beş yüz ise doksan ila iki yüz on derecelik bir ark ile sunulmaktadır. Ayrıca M P Rotator ile birlikte sekiz ila on beş fitlik iki buçuk ila dört buçuk metre kapsama alanına sahip M P Corner, beş ila otuz fit, bir buçuk ila dokuz virgül bir metre kapsama alanına sahip M P Yan Şerit, beş ila on beş fit, bir buçuk ila dört buçuk metre kapsama alanına sahip M P Sol Köşe Şeridi, yine beş ila on beş fit, bir buçuk ila dört buçuk metre kapsama alanına sahip M P Sağ Köşe Şeridini içeren özel nozullar sunulmaktadır. M P Rotator ile birlikte sunulanlar arasında dişi dişli yükseltiçilere takılan erkek dişli seçeneği M P H D de mevcuttur.
Kısa yarıçaplı nozuldan M P üç bin beş yüze kadar kapsamlı M P nozul seçenekleriyle sunulan M P Rotator, verimli sulama yapmak ve mükemmel görünümlü bir peyzaj elde etmek isteyen profesyoneller için en iyi çözümdür.